<chuckles>
Bir Donatella vardı, bu başka biri oldu bu.
Donatella ailesinin yanında aslında böyle cici bir kız. Bu böyle görünmeyen bir tarafı da var onun.
Bu bir şeye de döndü, bir Paris Hilton tarafına da döndü.
Böyle.
Hani böyle bir şeyleri var ya, kendi kendine yine sarışın.
Evet. <chuckles>
Şöyle yerini alayım. Nereye gidiyorsun?
Ailemle yemeğe gidiyorum.
Aileyle, tamam.
Evet.
Evet, Ezgiciğim.
Ayşenur çok güzel görünüyorsun.
Gerçekten mi?
Gerçekten beğendim. Bu tarz sana çok yakışmış. Normalde denediğinden daha farklı ama sana çok güzel olmuş. Bugün Ayşe'sin.
Bugün Ayşe'yim, Nur'u yok.
Evet. Bugün Ayşe'sin.
Donatella değil, Ayşe.
Evet.
Ay küpeler falan. Şöyle
Evet. Çok tatlı
Hemen.
bir detay alalım.
görünüyorsun. Ayakkabın da çok güzel.
Ayakkabı detayı. Biraz tutarsan Ayşenurcuğum.
Ayakkabını da beğendim.
Teşekkürler.
Beğendim seni. Normalden farklı olduğun için çok güzel geldi.
Çok.
Çok teşekkür ederim Ezgi'cim.
Vanya.
Ayşenur, ben sana kutu bebek demek istiyorum. O kadar tatlı görünüyorsun.
Ay bunu da mı beğendin?
<chuckles> Bunu da mı gerçekten yani?
Sana bayıldım. Cidden kutu bebek gibi görünüyorsun o saçlarınla.
Ya.
Değil mi?
Hoşuma gitti.
Çok güzel görünüyorsun. Seni çok beğendim.
Teşekkür ederim Vanya.